Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Okulları açmaya devam edin. Ben bilmiyorum, ben bir tane okula gittim. Türkiye'de ha, eskiden iki üç okulda fakir kalıyordum talebelerle, talebe değil yani ilahiyatçı arkadaşlarla meşgul oluyordum. Talebe demek onlara saygısızlık olur. Buralarda yani fakat böyle inip sınıflarda gezme filan, orada görünme, tabiatıma terstir bunlar yani. Karakterimi müsaadenizle az arz edeyim mi? Böyle ben o posbıyık, aslında sakalını silmişler, onun sakalı da vardır da sakalsız bir adam koymuşlar oraya. Mercidabık'ın, Ridaniye'nin kahramanı gibi. Kendi evimize giderken bile ben mahalledekiler beni görürler, işte bir okuyan talebe filan, falan hoca efendinin oğlu filan geliyor, molla, molla diyorlar. Onun için gece gidiyordum ben eve, gece giriyordum, gece. Rahmetli pederim de bizim oğlan leylek geceleri geliyor demişti. Ben on beş senedir buradayım. Bir okul restorasyon görüyorken böyle oradan geçiyorduk, bir uğrasanız dediler. Bir de geçen de bir yere gitmiştik bir münasebetle, hastaneye gitmiştik. Hatırını kıramayacağım buradaki bir doktor arkadaş, ne olur arkadaşların açtıkları bir özel okul var, bir oraya gelsen falan dediler. Arkadaşlar da var. Kerhen gittim, kerhen. Hiç hoşlanmam yani. Bu işin içinde bir insanmış gibi ben oraya girdiğim zaman, hele bir de yaş başı itibariyle bizlerden evvel bu işi tanımıştı şeklinde bir algılama, o algılamaya karşı tepkim var benim. İç rahatsızlığım var. Onun için duamda hep şöyle demişimdir. Bir gün Cenab-ı Hak Anadolu'da Anadolu ruhunu bir abide şeklinde ikame ettiği gün, o günün ikindisinde Cenab-ı Hak benim canımı alsın, onu görmeyeyim. Ve ben unutulayım. Hiç kimse bu adamın da bu işin içinde bir parmağı vardı demesinler. Karakterim bu. Karakterimi arz ediyorum. Evet, alemi nasıl bilirsin? Kendin gibi. Başkaları kendileri gibi bilebilirler bunu. Okullara gitmedim ben, işte öyle zorla götürdüler onu. Ama elhamdülillah hız kesilmeden her yerde açılıyor. Bu sene aldılar o okulu. Ben de görmemiştim, bilmiyorum, belki başka okullar da öyledir yani. Bir üniversite kampüsü gibi geldi bana.
Yani başım dönecekti belki, bilmiyorum herhalde. Euzu bi kelimatillâhi tâmme, min külli şeytanın ve hamme, min külli aynin lâmme. Belki nazar şeyini okumuşumdur. Bilemiyorum yani, nazar değer diye, bir şey olur diye. Buna bir şey. Evet, şimdiye kadar nasıl hız kesmeden arkadaşlarımız bir köylan gibi devam ettiler. Bundan sonra da değişik hayati birimlerdeki hizmet ve vazifeleri itibariyle her işin bir mevsimi vardır. Her işin bir mevsimi vardır. Her işin bir mevsimi vardır. Mevsimler rantabl olarak değerlendirilmeli. Rantabl olarak. Anadolu insanının ruhunun abidesini, ruh ve mana köklerimizi yeniden orada ikame etmek için buna ihtiyaç var. Her mevsimde ne yapılıyorsa, ne yapmak icap ediyorsa şayet onun üzerinde yoğunlaşarak, konsantre olarak bütün himmetimizi ona sarf etmek lazım. Evin yolunu unutmak lazım. Çocukların simalarının zihinlerimizde silinmesi pahasına sadece o meselede yoğunlaşmak lazım. Ben de var mıyım, yok muyum? Öyle bilmezdim kendimi. O ben miyim ya ben o mu? Oyu beni birbirine karıştıracak şekilde, karıştırmamamız gerekli olan şeyi karıştırmama pahasına, o mu ben miyi birbirine karıştıracak şekilde yoğunlaşmamız gerekli olan konuda yoğunlaşmalıyız, konsantre olmalıyız. Allah'ın izni inayetiyle. Bu Allah'a karşı fiilen sunulmuş öyle icabete şayeste bir duadır ki, Allah böyle duaları hiçbir zaman geriye çevirmemiş. Bu yolda yürüyenleri de hiçbir zaman yolda bırakmamıştır. Bunlar takılıp yollarda kalmamışlardır Allah'ın izni inayetiyle. Hani demişler, bir Türk atasözü vardır. Dede himmet demiş, oğul hizmet demiş. Eğer himmet bekliyorsanız, inayet bekliyorsanız, riayet bekliyorsanız, bilesiniz ki sizden beklenen meleği âlânın sakinlerince hizmettir. Hiçbir şey yıldırmamalı. Bir Uhud kahramanları gibi. Öyle bir şeye kimse maruz kalmadı. Bazı kimseleri aldı, medrese Yusufiye'ye koydular. Mualla, müzekka, mübarek bir zat, kadınlar için kullanılır değil mi mualla? Neyse, küllü cem'in müennesun. Evet, madem orayı medrese Yusufiye kabul ediyorsun, gel sen de oraya gir falan diyor. Hazreti Yusuf kendi gidip oraya girmemişti ki ben de gireyim. Peygamberler bizim rehberimiz.
Efendim sen de gittiğin yerden gel. Seyyidina Hazreti Musa Medyen Eyke arasında mekik dokumuştu ayrıldıktan sonra. Özür dilerim ey Amnofis, ben kusur ettim size karşı, saygısızlık yaptım. Ben döndüm geldim falan dememiştir ki. Peygamberler bizim rehberimiz. İnsanlığın iftihar tablosu, maskatı reisi olan ve aynı zamanda tevem, yaratılan, yapılan Kabe'nin eşi, eşi, Kabe'nin eşi. Orada Sidretül Münteha'da bir şey olurken iz düşümü Kabe, yeryüzünde ilk defa tahaccür eden Doktor Zağlul'un ifadesiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tevemi, ikizidir Kabe. Oradan ayrılma ona çok zor gelmiştir. Ayrılırken canım çıksın, dönmüş, geriye bakmış, beni çıkarmasalardı vallahi senden ayrılmazdım demiş. Ama dönüp geriye gelmemiş. Medineliler ona bağırlarını açınca, Mekkeli muhacirler de gidip ona orada destek olunca, Medine'yi eski Yesrib'i Medine yapmış, medeniyet merkezi haline getirmiş. Daha sonra sosyal tarihçilerin ifade ettikleri gibi hatta Karl Marx bile İslam'ın düşmanı, onu yad ederken şu kadar devlet kurdu. O düşünce, o düşünce etrafında şu kadar devlet kuruldu deme itirafında bulunurlar. Medine öyle bir medeniyet merkezi haline geldi. Dönüp gitmedi. Bu peygamberlerin yolu, bu sahabe-i kiram efendilerimizin yolu, bu türlü yaveleri, vayeleri, o da var, o da var. Bence kulak asmamak lazım, dikkate almamak lazım. Muhakemesiz insanların güftügûsundan ibaret. Daha başka tabirle ifade edilir de ben Farsça dedim, güftügû, dedikodu demek yani. Evet, hizmete devam. Allah inayetin üzerinizden eksik etmesin. Yine bir şey.